Sahada futbolcularımıza saldırdılar. Bununla birlikte maalesef saha dışında da kafilemize bir saldırı oldu. Tabiri caizse Allah korudu. Bizler misafirperver bir halkız. Van halkı çok yüreği sevgi dolu, merhamet dolu bir halktır. Nasıl ki biz kimsenin hakkını, hukukunu çiğnemiyorsak, yemiyorsak asla Vanspor'un da, Van halkının da hakkını asla yedirmeyiz. Dolayısıyla biz buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz. Lütfen bu kirli ellerinizi Vanspor'un üzerinden ve Van halkının üzerinden çekin.